Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hileli rekabetçiye devam ediyoruz ve bugünkü konumuz hilelerden bıktıysanız ne yapmanız gerekiyor? Videoya geçmeden önce kullandığım hile xhanger yazılım açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. Bir de bölmüşken bir like atın aşağıdan, bir de abone olun. Devam edelim. Yavaştan konumuza geçelim. Şimdi siz bu oyunu oynuyorsunuz. Oyun oynarken karşınıza bazen hile geliyor. Belki de bütün maçlarda hile geliyor. Bunun sebebi güven faktörü. Güven faktörünüz yüksekse yüksek insanlarla, düşükse düşük insanlarla karşılaşırsınız. Gençler çok kısa bölüyorum. Size bir çekilişten bahsedeceğim. Bir kişiye bir aylık, beş kişiye on beş günlük, on kişiye bir günlük xhanger yazılım vereceğiz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup Instagram'dan beni takip edip yorumlara katıldım yazmanız yeterli olacaktır. Güven faktörü rapor yedikçe düşer. Birkaç maç gidip rapor yemezseniz güven faktörünüz normale dönecektir. Benim nefesim yetmiyor oğlum, ben böyle ciddi video çekemiyorum. Şimdi sen bunu bize niye anlattın diyeceksiniz. Arkadaşlar küfür ederseniz milletin anasına, bacısına, Allah'ına, Kur'an'ına küfür ediyorsunuz. Maçta benim de ediyorlar. Ben hile kullanıyorum da hadi. Millete sağa sola salça olmak da böyle sizin güven faktörünüzü düşürebilir. Hile kullanmak yok, küfür etmek yok, sağa sola salça olmak yok. We are clean diyorsun yani oğlum. TikTok akım çekin bak, böyle güzel olur. Şimdi benim iki tane çözüm önerim var. Birincisini anlatıyorum. Böyle beş on maç giriyorsunuz. Kimseye küfür etmiyorsunuz. Doğru düzgün oyununuzu oynuyorsunuz. Takımınızla iyi geçiniyorsunuz. Rapor yemiyorsunuz. Bir daha karşınıza hile gelmez diye düşünüyorum. Bir de seçkin oynayın. Gerçi seçkinde daha çok var. Rekabetçiden devam. Prime olmayan hesapta giriyorsanız zaten her türlü hile gelecek. Hiç uğraşmayın. Seçkin, seçkin olmayan hesap yani. Prime olmayan eşittir seçkin olmayan hesap. Bunu anlamayan arkadaşlarımız var bak. Sen otur babam, benim dediğimi bir dene. Baktın o da mı olmadı? Faceit yükle, Faceit oyna. Ama şimdi şöyle bir şey var. Faceit'te de çok sağlam adamlar var be kardeşim. Bundan üç ay önce arkadaşımla üç el Faceit maçı girdim. üç elde de elimize verdiler. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Bizi C S'mize, çöplüğümüze geri yolladılar. Ben bir daha Faceit girmeyi düşünmüyorum. Ama size şöyle bir önerim var. C S'nin eğim geliştirmek için atölye mapleri var. Oralara girin, halledin işinizi, çıkın. Halledin derken eğim kasın ama. Şimdi ben size iki tane öneride bulundum. Birisi güven faktörünüzü yükseltmek, ikincisi Faceit oynamak. S**tin gidin Faceit oynayın da bizi bir salın artık. A**ım. Bütün gün anneme Allah'ıma küfür yiyorum. Orospu çocuğu. Şimdi iki ihtimali değerlendirip bir tanesini seçtik. Ama bir ihtimal daha var.
O da ölmek mi?
Şimdi burada devreye ben giriyorum.
Bu seçeneğimiz hile kullanmak ve hileyi düzgün kullanmak. Sen gidip spin bot açarsan ban yersin. En basitinden bir de şöyle örnek vereyim. Duvar arkasından çok adam vurup çok rapor yersen zaten backlive'a takılacaksın. Baktın karşı adam hilesini böyle çok belli ediyor. Sen legit oynuyorsun. Sen de belli et kardeşim. Sen de hilenin aimbot fovunu yükselt. Veya yükseltme, diğer maçına hile gelmesin mesela. Ben genelde belli ederek oynuyorum. Ama bunu size önermiyorum. Ben bundan zevk aldığım için belli ederek oynuyorum. Siz de bundan zevk alıyorsanız siz de belli ederek oynayabilirsiniz oğlum, bu kadar basit. Ama şunu göze almak zorundasınız. Hilenin bokunu çıkaran arkadaşlarla beraber maç oynayacaksınız. Karşınıza o adamlardan bir tanesi illaki denk gelecek. Bunu göze aldıktan sonra hemen aşağıdan bir abone olup like atıyorsunuz. Sonra videoya devam ediyoruz. E gençler, sizin keyifleriniz yerindedir umarım. Benim pek değil. Kimseye negatif enerji yüklemek istemiyorum. O yüzden pek bir şey demiyorum. Bir de bizim şimdi sınav haftası. Ben bu haftadan sonra bir hafta daha var sanıyorum. Ondan sonra tatil sanıyorum. Bu sınavlar bittikten sonra hemen ben açıklayacağım bunu. Yani bayrama denk gelecek. Bayramda tepe tepe kullanın. Çekilişi o zaman açıklayacağım. Bir de buraya kadar izleyenler varsa yoruma mercimek yazsın. Kalp atacağım. Bir de şu kelebek sisteminin anasını s**eceğim oğlum. Bu kelebek sistemini kim niye... Oğlum hangi zihnin ürünü bu? Mil, in, ananı s- neymiş kardeşim? Senin önünde, arkanda, sağında, solunda, yanında birisi seninle aynı sınava giremez. Oğlum tamam hani oğlum zorlanıyoruz lan. Yer, yerimizi bulamıyoruz. Zaten garip kurallar daha koymuşlar. Edebiyat yetmiş falan fistan. Oğlum okunmaz artık ya. Vallahi sanayiye gidip götümüze on beş on altı anahtar soksak en azından bir şeyler öğreniriz. seksen küsür gün sonra bir iki buçuk aylık tatilimize gireceğiz. Rahat rahat C S mi oynarız, çalışır mıyız artık ne yaparız bilmiyorum. Şimdi gelin az bir şey benim diğer kanalın yorumlarını okuyalım. Kurulum videosunu atarsan indiririm. Kanalımda var. Tam bir O E işte bu. Ünlem. Eyvallah. Sizin gibiler yüzünden insanların oynama hevesi kalmıyor. Bu videoda anlattıklarımı izle kardeşim. Ya Face'te gidersin, ya güven faktörünü arttırırsın, ya da sen de hile kullanırsın. yirmi yılda arasam bulamam Red Match iki hilesi. Red Match iki mi? Red Match iki hile. Ben buldum. Hile yapan G T A oynasın ünlem. Tamam deyip G T A girmeyeceğim. Üşeniyorum şu an. Bu videonun seslendirmesini yapıp gideceğim ben. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.